Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Yaz mevsiminde neler okudum? Bu videoda onları anlatacağım size. Çok uzun da bir video olmayacak çünkü çok fazla okuyamadım maalesef. Daha önceki videomda da bahsettiğim gibi. Fakat güzel kitaplar okuduğumu düşünüyorum. Beni tatmin eden kitaplar oldu. Çok böyle e, çıtır çerez şeylere kaymadım bu yaz diğer yazlardan farklı olarak. E, aralarda birkaç tane var ama e, maalesef e, çok böyle bahsetmekten hoşlanmayacağım yayın evi ve yazarlar da olacak. Eserleri yazarlardan ayırmalı mıyız? Bu tabii ki bir tartışma konusu. Ben yaşayan yazarların eserlerini okumamayı seçiyorum. Eğer bir e, karşı duruşum varsa, boykot etmeyi gerektirir bir durumum varsa. Bu konuda kafamın karışık olduğu, e, yeni karışık olduğu bir yazar var. Onu e, yeri geldiğinde bahsedeceğim. Hazırsanız başlayalım. Ağustos ayından başlayıp geriye doğru gideceğim. Son okuduğum kitap hatta. Geçtiğimiz pazar günü yayınlanan videomda Merve'nin önerdiği kitap olan Rahatsızlık Veren Bir Genç Kız kitabını okudum. Maalesef pek beğenmedim. Çizimleri falan hoşuma gitti. Fakat yetişkinlere yönelik bir eser mi çok emin değilim. Şöyle isimlerini göstereyim, okumayayım. Simon Hanım diye hitap edeceğim. Malum soyadını e, seslendirmek çok zor. Simon Hanım'ın yazdığı eserlerin arasından seçmeler yapılarak aslında onun aile hayatına biraz böyle biyografisine giriş yapılmış bu çizgi romanda. Aslında konunun özü şu: aile hayatını, o dönemin koşullarının karakterini nasıl şekillendirdiğine, nasıl kendine böyle bir yol çizmeye karar verdiğine, aslında onun kimyasında, mayasında var olmuş o feminist damara değinen bir eser. Yetişkinler için olduğunu düşünmüyorum ama sanki böyle daha genç yaşlarda okunup yazarla o şekilde tanışılırsa daha ilgi uyandırıcı olacaktır diye tahmin ediyorum. Ben bu arada külliyatına çok giriş yapmış değilim. Hatta bir kitabını okudum yanlış hatırlamıyorsam. E, fakat e, bu kitapla birlikte böyle hani fazlaca basitleştirilmiş ve fazlaca kopuk kopuk olmuş olduğu için çok sevdiğimi söyleyemeyeceğim bu kitabı. İçimdeki Melodi kitabını biliyorsunuzdur. E, İçimdeki Hayal de onun üçüncü kitabıydı. Bu benim çok sevdiğim bir kitap olmuştu ve böyle hani çocukluğuma da dokunan bir yanı vardı. Kendi özel hayatımda da e, bir varlığı var e, engelli insanların. Dolayısıyla onların hayatına ve iç dünyalarına dair bir şeyler okumak e, bence iyi geliyor bana. Bu arada hani hep söylerim, hizmet sektöründe çalışan birçok insanın da okuması gerektiğini düşünüyorum. Çoğu insanın okuması gerektiğini düşünüyorum ki e, en azından tepkilerimizi, bakışımızı e, onlara rahatsızlık vermeyecek bir seviyeye getirebilmek adına. Burada Melodi artık e, genç kız ve e, komşusunun hayatını kurtarıyor. Daha sonra önlerinde güzel bir Londra yolculuğu açılıyor. Londra'da yaptıklarını kaleme almış Sharon Draper.
Keyifle okudum. Acı Otlar, Margot Minco, yine nasıl telaffuz edildiğini bilemiyorum maalesef ki. Bu da Nazi işgali sırasında Hollanda'da yaşayan yazarın kendi ailesiyle yaşadıklarını konu alan bir eser. Aslında ana metni babasının tavrıyla birlikte e, ortaya çıkıyor ve çok başlarında söylüyor zaten. Bu bizim başımıza gelmez diyerek aslında erteledikleri bir durum söz konusu ve gün sonunda sadece yazarımız hayatta kalıyor. Biraz e, dramatik buldum. Zaten yeterince dramatik bir konu ama benim e, okuma zevkim özelinde konuşursak e, eserlerde bu kadar acının ön planda olmasından hoşlanmıyorum. Onu ben kendim hissetmek istiyorum. Daha doğrusu yazarın onu çok belirgin bir şekilde vermesini sevmiyorum. E, o yüzden ortalamalarda kaldı. Fakat ilgisini çeken olursa baksın derim. Kötü bir eser asla değildi. Kitap kulübünde okuduğumuz Bir Nehir Değil, Selva Almada'nın. Ben açıkçası bu kitabı çok sevmedim. Ee, neden çok sevmedim? Melikşah'ın anlatımı, e, konuyu irdelemesiyle tabii ki kitap başka bir yere oturuyor ama sadece bu metin özelinde baktığım zaman e, anlatmak istediği, ifade etmek istediği fikri bence tam olarak ve e, çok iyi yansıtamadığını düşünüyorum. Tabii ki bu benim görüşüm. E, çok seven arkadaşlar var. E, kulüpte olduğu gibi diğer yorumlarda da çok seven insanlar olduğunu görüyorum. Fakat kulübün toplantının daha doğrusu sonlarına doğru bunun bir üçleme olduğu ve eril şiddeti konu alan bir üçleme olduğu söylendiği zaman anlam kazandı kitap benim gözümde. Ee, kolay bir okumaya sahip aslına bakarsanız. Üç genç e, bir kayıkta vatoz e, tutuyorlar. E, betimlemeleri bu arada çok güzeldi hakikaten. O vatozun tutulma anından sonra geçmişe e, yönelik bir yolculuk yapıyorlar. Üç genç diyorum ama iki yetişkin bir genç e, demek daha doğru olur. Daha sonra o nehir etrafında e, kadınların yaşadığı, iki genç kızın yaşadığı başka bir hikayeye dönüyoruz. Özellikle o kızların annesi beni çok çok etkiledi. E, zaten kitabı okuyanlar biliyorlardır ama eğer siz de alıp okursanız o kadının hikayesinde e, bence siz de benim kadar etkileneceksiniz. Hele her gün olduğu gibi gündemimizde de kadınların varoluşuyla ilgili sıkıntıları e, tekrar tekrar konuşmaya elbette gerek var ama o karakter bana e, tek bir tavrıyla, tek bir hamlesiyle, daha doğrusu tek bir alışkanlığıyla bana tüm bunları yaşattırdı. Bu yüzden anlamlıydı benim için o karakter. Ağustos ayı ile ilgili anlatacağım son kitap Jamaica Kincaid'den Lucy. Ben bu yazara yani gerçek anlamda bayıldım. Sandor Marai, Wilhelm Genesino, yani onlar da onların kitaplarını ilk okuduğumda nasıl bir heyecan yaşadıysam bu yazarı okuduğumda da aynı heyecanı taşıdım. Ve e, basılmış kitaplarını aldım. Jamaica Hanım siyahi biri ve kendi kökeninden kopup kendine bir hayat kurmaya çalışıyor. Bunun için bakıcılık, hizmetçilik gibi meslekler yapıyor ve orada işte tanıştığı bir takım arkadaşları var. E, aile farklarını irdelerken kendi ailesiyle olan ilişkisini de sorguluyor.
Arka kapak yazısı çok çarpıcıydı. Hatta e, şu kısmını okumak istiyorum. Ben annem gibi değildim, ben annemdim. Onunla arama bir çizgi çekmek, bir sınır koymak adına bulunduğum cılız girişimlere neden her seferinde aynı şekilde yanıt verdiğini, neden hep çekip gidebilirsin ama ne yaparsan yap annen olduğum gerçeğinden kaçamazsın. Benim kanımı taşıyorsun, dokuz ay içimde taşıdım ben seni dediğini şimdi anlıyordum. Ee, çok güzel bir sorgulama anne kız ilişkisi üzerine. Ee, aynı zamanda sınıfsal farklılıklar üzerine de çok e, güzel bir irdelemesi vardı. Edebi diline zaten hayran oldum. Böyle bir ağızda tat bırakan e, üsluplar vardır ya, Jamaika Hanım'ın üslubu da öyle. Çevirmenine de tebrik etmek lazım tabii ki. E, hatta ismini de geçirelim, ben bunları atlıyorum maalesef. Umay Öz'e çevirmiş. Çok çok beğendim ben bu kitabı. Kulübümüzün ekstra yaz kitabıydı Adınla Çağır Beni. İyi ki de öyle olmuş. Ya bunca zaman niye beklettim diyorum ama iyi ki de bekletmişim. Çünkü hani o kadar büyük keyif aldım ki. E, İtalyan kasabasında geçen, zaten hikayeyi hepiniz biliyorsunuzdur. Ergen bir gencin babasının asistanı olarak e, yazlık evlerine gelen bir erkeğe aşık olmasının hikayesi. Queer bir hikaye. Ama benim okuduğum en güzel aşk hikayelerinden biriydi. Filmini ayrı, kitabını ayrı seviyorum ki hep söylerim, benim film zevkim çok böyle niş değildir. Yani biraz ana akım izleyicisiyim ben ama bu film gerçekten özel bir yerde e, seyrediyor benim için. Keza kitabı da öyle oldu. Böyle aşık olduğunuz zaman duymak istediğiniz, kendinizi bırakmak istediğiniz o eksik parçanız, o güven duygusu üzerine özellikle işlemiş ve tabii ki bir gencin kendini keşfi üzerine işlemiş. Ama muhtemelen çoğunuz gibi beni de en çok etkileyen karakterimizin babasıyla e, yaptığı sohbetti. Kitabın finaline yakın bir yerde yaptığı sohbetti. Filmde bunun çok daha güzel işlendiğini düşünüyorum bu arada. Çok etkilendim. Yani e, çok özendim aslında etkilenmekten de öte. Çok sevdiğim bir kitap oldu. Neredesin Matyas bir tiyatro metni. Agota Kristof okumayı seviyorum. Dolayısıyla basılmış kitaplarını alıyorum. Fakat bu kitap e, beni o kadar etkilemedi. Belki tiyatro metni olmasından, belki hayatın ilk yıllarında yazılmasından, yani yazarın edebiyatın ilk sıralarında yer almasından kaynaklı olabilir. E, yazarımızı etkileyen belli temalar var. Kayıp ikiz kardeş ve göç hikayesi, başka bir dilde kendini var etmek gibi. Bunlar önemli konular. Fakat yeni bir şey eklemedi diğer kitapların üzerine. O yüzden ortalamada kaldığını söyleyebilirim. Gülcan Özer, psikiyatrist doktor. Bu İlişkiyi Konuşmalıyız kitabı da Yenal Bilgici ile yaptığı bir söyleşiden oluşuyor. Tam anlamıyla bir söyleşi kitabı. Fakat e, Şöyle anlatayım fakatı geçmeden evvel. Çift terapisti olarak çalışıyor ve üç binin üzerinde danışan gördüğünü söylüyor Gülcan Hanım. Buradaki deneyimlerini paylaşıyor aslında. Aşk ilişkisi nedir? Ömrü var mıdır? E, ilişkinin aslında kendi gözlemlerinden süzdüğü temel dayanağı ne olmalıdır gibi fikirlerini paylaşıyor. Çok hoş sohbet bir hanım zaten. Eğer merak ediyorsanız şeylere bakabilirsiniz. Röportajları da çok keyifli. Hatta Mirgün Cabas'la yaptığı bir e, söyleşisi var YouTube üzerinde. E, onu bir izleyin derim eğer ilginizi çekerse. Kitapta benzer bir e, tonda devam ediyor zaten. Benim eleştirimse şu olacak. Evet, bir söyleşi kitabı ama e, bir kitap neticede. Yani ben bunu okurken kitap okumuş gibi hissetmek istiyordum. Fakat röportaj, yani bir din podcast dinlemiş, bir bir şey izlemiş gibi bir hisle okudum. Bu da benim kitaplardan beklediğim şey değil. O yüzden bayılmadım ama fikir olarak, yani bu konular üzerine okumak, dinlemek, işte bir şeyler e, söyleşmek istiyorsanız güzel bir kitap, tavsiye ederim ben. Bunları sanırım vlogda bahsetmiştim ama Murakami'den Kumandanı Öldürmek. Murakami ben çok seviyorum. Kumandanı Öldürmek de bana böyle hakikaten e, yani böyle çok özlediğim ve her zaman yiyemediğim yemeği yemek gibi geldi. Çok çok iyi oldu. Ee, burada yeni boşanmış ve ıssız bir yerde arkadaşının babasının evinde e, aslında hem bakıcılık yapan hem de oraya yerleşen bir adamın hikayesi e, anlatılıyor. Bu adam bir ressam ve portre ressamı. Portrelerini de aslında kişileri tanıyarak, yani hani birebir bakarak değil ama onlarla söyleşerek, konuşarak, adeta kısa bir terapi seansı geçirerek e, resmettiği için iyi de bir portre ressamı. E, kaldığı kişinin evi de bir e, ressamın evi ve orada Kumandanı Öldürmek isimli bir tablo buluyor. Ve her zaman olan Murakami tarzıyla başka dünyalara ufak ufak göçler, gizemler, e, detaylar başlıyor. Keyifliydi. Sonunu e, çok tatmin edici bulmadım. Ama sonu için okumuyorum genel olarak. O süreçte verdiği keyif yetti arttı bile. Sanırım bu senenin enlerine girecek olan bir kitap bu. Ia Genberg'den Detaylar. Ya tam anlamıyla detaylar. Hayatında yaşadığı, aslında belki çok söz etmeye değer olmayacak parantez içerisindeki bir takım anılardan hayatının belli dönemlerini anlatıyor ve aslında o kişiliğin nasıl şekillendiğini okuyoruz. Benim e, kitap deneyimde dört bölümden oluşuyor yanlış hatırlamıyorsam. Kendi deneyimimde şöyle oldu. İlk üç bölümde ha, evet anlıyorum. Sonunu bağlamanın çok zor olduğunu düşündüm ama son bölüm annesiyle ilgili o kadar güzel bir bölümdü ki.
E, bence yeteneğini orada konuşturmuş yazar. Yani alameti farikası bu kadar dağıttığı metni çok güzel tek bir noktada ve yani böyle derli toplu bir eser ortaya çıkarmış. Çok hoşuma gitti. E, ben eserlerde daha çok böyle hani bir konu bütünlüğü olsun istiyorum. Konu derken aslında bir bütünlüğü olsun istiyorum. İlla konu olmak zorunda değil. Bazen duygu da olabilir bu. Bazen bir hal de olabilir. Buna çok takılmıyorum. Fakat dağınık metinlerden çok hoşlanmıyorum. E, bu öyle değildi. Çok çok beğendim. Bu sene içinde Gün Olur Asra Bedel kitabını okumuştum. Cengiz Han'a Küsen Bulut'tu. Onun aslında yasaklanmış kısmı, sonradan basılmış kısmı. Ee, ismini şimdi hatırlay Abdültalip diye isim geliyor karakter ama diğer kitaptan spoiler vermemek için söylemeyeceğim ama e, Yedigey'in hayatını da şekillendiren karakterlerden biri. Onun akıbetini okuyoruz ve işte aslında asıl e, siyasi olan gerçeklik dışı bürokrasinin, suçlamaların, e, yargısız infazların e, konu edildiği e, metin de burada e, oldukça keyifliydi. Emanetin konusunu, olay akışını birebir hatırlamam çok mümkün değil ama hissi o kadar taze ki. Bu da çok çok sevdiğim kitaplardan biri oldu. Aile evlerinde yalnız yaşayan bir kadın karakterimiz var. Bunun e, abisinin ya da kardeşinin eşi bir süreliğine bu evde kalmaya geliyor. Onların arasında dönen aslında e, hikayeyi, diyaloğu okuyoruz. Bence psikolojik e, bağlamaları, yani karakterlerin derinliğine inip o psikolojilerini tanısını koyup ve bunu erdirdikleri final çok çok güzeldi. Yani biraz e, sürprizli noktalar olduğu için çok detay veremiyorum ama anne kız ilişkisi üzerine, cinsel kimlik üzerine, e, sahiplik, aidiyet üzerine bence dolu dolu bir metindi ve okuması da çok keyifliydi, çok akıcıydı. Yani bu videodan bir kitap seçeceksiniz, bence Emanet'i seçmelisiniz. Çok keyifli okudum. Üç kadın üzerinden anlatılan bir hikaye saç örgüsü. Bu kitabında en çok beni neye etkiledi derseniz ismi etkiledi. Yani hakikaten birbirine bağlayan o temayı saç üzerinden seçmiş olmaları, bir örgü oluşturması. Yani okuyanlarınız beni anlayacaktır. Bazen e, kitapta hoşlanmadığım üsluplar oldu. Bana çok hitap etmeyen üsluplar oldu. Akıcı bir dili vardı. Fakat yine finaliyle, bağlayıcılığıyla beni etkileyen kitaplardan biri bu. Üç tane farklı sosyokültürel düzeyde, farklı coğrafyada, farklı kültürde yetişmiş üç kadının bir noktada ortaklığını anlatıyor aslında. Ama o ortaklığı anlatırken kadınlığa dair çok fazla şey söylüyor. Önemli kitaplardan biri olduğunu düşünüyorum. Beklentimi tam olarak karşılamadı çünkü beklentim benim çok yüksekti bu kitapta ama üstünden zaman geçmesi anlatmam açısından iyi olmuş. Sevmişim.
Burada da tam olarak ismi geçmese de otizm spektrum bozukluğuna yakın bir karakterimiz var. O karakterin aslında bir öğretmenle kurduğu bağ ve sonra e, değişen hayatı, hayatları anlatılıyor. E, fakat hikaye bunda çok dağılıyor işte. Yani sanki hizmet etmeyen e, bazı hikayeler dahil oluyor ve e, bağlamdan koptuğunu hissettim. Öğretmenle çocuğun kurduğu ilişki tabii ki bir ilişki ve çift taraflı. Çocuğun hayatına etkisini ufak da olsa okurken e, çocuğun öğretmenin hayatındaki etkisini görmek asıl merakımı çeken şeydi. Fakat e, bunu bulamadım. Sevdim ama eksiklikleri olan bir hikayeydi. Keyifliydi. Son kitabımıza geldik. Ormandaki Kalpsiz Ceylan. Bu kitapla ilgili yorumu yine vlogda yapmıştım. Ee, ne yetişkine ne bir çocuğa hitap, hitap edebileceğini düşünüyorum. Pamuk Prenses hikayesinin e, öldürülen geyik gözünden yeniden anlatımı. Değişik bir bakış açısı ama e, yetişkinler için e, fazla göze parmak, yani fazla e, açık. Çocuklar için de e, fazla anlaşılmaz olduğunu düşünüyorum. Mine Söğüt'le ilgili son çıkan, son çıkmamıştır muhtemelen ama bir gazete yazısı oldu. İfşalarla ilgili bir e, yazı yayınladı. E, açıkçası ondan sonra ben kendisine mesafelenme kararı aldım. Yazıyı okuyanlar biliyordur, okumayanlar da bir göz atsın isterim. Kendinden beklemediğim bir yorum yaptı. Muhtemelen bir arkadaşını korumak gibi bir çabaya girişti ama bunu bir gazete yazısında ve toplumun bu kadar farkında olmadan yapıyor olması beni şaşırttı. Daha fazla bir şey konuşmayacağım. Bundan sonra muhtemelen okumalarıma ara vereceğim. Zaten okumadığım bir kitabı da kalmamıştı ama yeni çıkan kitaplarını almayı düşünmüyorum. Şimdi okuduklarım böyle. Biraz da neler aldım, yayın evinden neler geldi onlardan bahsedelim. Koridor Yayınları bana ulaştı ve Aşkın Tarihi ve İyi Besin Sakin Zihin isimli iki tane kitap gönderdiler. Bu kitaba e, sevindim. Niye sevindim? Şu an bir diyet sürecindeyim. Diyet de demeyeyim artık, hani hayat tarzı değişikliği diyeyim, sağlıklı beslenmeye yeniden döndüm diyeyim. Bunun tabii ki vücudumuzun her yerinde etkisi olduğu gibi duygu durumumuzda da etkisi oluyor. Bunun üzerine araştırmaları içeren bir kitap İyi Besin, Sakin Zihin. Bu dönemde motivasyonumu sağlamak adına bilmediğim bilgileri öğrenmek ya da hali hazırda bildiğim bilgileri pekiştirip kendimi motive tutmak adına önemli olacaktır. İyi Besin, Sakin Zihin. Bir diğeri de Aşkın Tarihi. İlk başta bunu kurgu dışı bir metin zannetmiştim ama hayır, roman bu da. Hemen arkasını okuyorum. on dört yaşındaki Alma Singer annesinin yalnızlığına çare bulmaya çalışmaktadır. Çözümü annesini severek çevirdiği eski bir kitapta bulabileceğine inanır ve kitabın yazarını aramaya koyulur.
New York'un diğer ucunda Leo Garski adında yaşlı bir adamsa hayatının son demlerini yaşamakta ve günlerini altmış yıl önce Polonya'da ona bir kitap yazması için ilham veren kayıp aşkının hayalini kurarak geçirmektedir. Alma'yı ve Leo'yu sürpriz bir şekilde bir araya getirecek olan da okyanusları ve nesilleri aşarak günümüze ulaşan bu kitaptır. Bence oldukça keyifli bir konusu var. Bunu da yakın zamanda olmasa bile sene bitmeden okumayı planlıyorum. Lucy'den sonra yazara devam etme kararı aldığımı söylemiştim. Annemin otobiyografisi devam edeceğim kitabı. Bir kitabı daha var basılı ama onu bulamadım. Umarım yakın zamanda bulabilirim. Çok uzun zamandır görüyorum, merak ediyorum. Sepete atıp geri çıkarıyorum. Leziz Kadavralar. Bunu çok seveni olduğu gibi sevmeyeni olduğunu da biliyorum. Sirene geçmiş. Agustine Bazterrica e, kaleme almış. Okuyanlarınız varsa fikirlerinizi benimle paylaşırsanız çok memnun olurum. Melikşah'ın Kitap Kulübü'nden Western Lane'i okuyacağız. Sanıyorum Kasım ayında onu aldım. Yasın ve Kardeşlerin romanı diye bahsedilmiş Gezgin Ruhlar'dan. Üç yetim kardeşin aslında bir kaçış hikayesi ve yolların ayrışması, karakterlerin ayrışması konu ediliyormuş. Ben büyüme hikayelerini zaten çok seviyorum. Gezgin Ruhları da seveceğimi düşünüyorum. Sándor Márai'yi artık ne kadar sevdiğimi anlatmayayım. Yeni basılan kitabını da aldım. Çok zor bir konusu var Hüzünlü Kaplan'ın. Ee, babası, üvey babası tarafından tecavüze uğrayan bir kızı ve onun e, davasını anlatıyormuş. E, bunu okumayı biraz bekletirim diye tahmin ediyorum. Merak ediyorum tabii ki ama e, zorlu bir okuma olacağı aşikar. Çok sevilen, merakla beklenen Örümcek Kadının Öpücüğü çıktı. Ben de alıp okumak için hemen rafıma yerleştireceğim bu videodan sonra inşallah. E, umarım keyiflidir. Ee, üstüne çok fazla e, yorum okumadım. Biraz akışına bırakmak istiyorum. Bir Nehir Değil'i çok sevmediğimi söylemiştim. E, toplantıda konuşulurken Ölü Kızlar romanının daha çok sevildiğini fark ettim. Bunu da aldım. Yazara dair daha iyi bir fikir sahibi olmak adına başka bir kitabını daha okumak istedim. Yani öyle benim için hemen gözden çıkarılacak biri asla değil. Değer veriyorum. Ama dediğim gibi başka bir eseriyle daha tanışmaya ihtiyacım vardı. Benim okuduğum ve aldığım kitaplar bu şekilde yaz mevsimi boyunca. Umuyorum bu kış dönemi çok daha keyifli geçer. Kışın okumak çok daha keyifli benim için. Umarım keyifle izlediğiniz bir video olmuştur. Eğer sevdiyseniz beğen butonuna, beni sevdiyseniz de abone ol tuşuna tıklamayı lütfen unutmayın. Sonraki videolarda görüşürüz.